Mova Bi' Dünya'dan herkese merhaba değerli izleyenler. Movapark AVM'de bu haftaki durağımız A Spor. Bakalım A Spor'da bizler için neler var? Hep birlikte bir göz atalım. Çanta bölümleri artık böyle okul zamanları başladı biliyorsunuz ki. Bu şekilde çantalarla gerçekten tarzınızı yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Oldukça şık ve rengarenk. Birbirinden şık tasarımlarıyla eşofman takımları sizi bekliyor. Üstelik firmaların hepsi gerçekten global firmalar. Bu grupta en beğendiğim sanıyorum ki bu. Şimdi tatlılığına bakın. Kış yavaş yavaş geliyor. İhtiyaçlar artık neler? Böyle botlara doğru, spor ayakkabılardan çıktık. Biraz böyle botlara doğru ilerledi. Yeni sezon birçok botu bulabileceğiniz bir yer burası. A-Spor'un bir diğer özelliği 50'den fazla markayı bir arada sizlere sunuyor. Hepimiz formumuzu bu zamanlarda tutmaya başlıyoruz. Ve A Spor bunun için o kadar güzel parçalar ayarlamış ki hepsi kombinli bu arada. Benim de favorilerim bunlar. Şu ikisini gerçekten çok beğendim. Bunlar biraz daha klasiklere giriyor ama artık bu tarz renklerin içinde olması, bu tarz renkleri eşofmanlarla meçlemiş olmaları güzel bir durum. Hatta bunu denemek istiyorum. Deneyelim mi sizin için? İster misiniz? Ben isterim. <laughs> Eşofman takımımızı seçtik. Şimdi ne yapıyoruz? Ona uygun bir ayakkabı bulmaya çalışıyoruz. Birlikte bir ayakkabı bakalım. Bir spor ayakkabı bakalım. Böyle ona uygun, güzel. Bu renkler çok güzelmiş bu arada. Sizce de öyle değil mi? Çok da hafif bir ayakkabı. Çok rahat olacağını düşünüyorum. Evet, bu eşofman takımını seçtim. Buna uygun da bir ayakkabı seçtim. Bakalım nasıl duracak? Hadi bir deneyelim. Beklediğimden oldukça şık bir eşofman takımıyla karşınızdayım. Sizce de oldukça güzel değil mi? Ben bu kadar rahat olabileceğini düşünmüyordum gerçekten. Çünkü eşofman takımları özellikle taytlarda birazcık daha böyle rahatsız eder. Ama bu oldukça rahat ve şık. Değerli izleyenler, Movapark AVM'de bu haftaki durağımız A Spor'du. Sizin için muhteşem ürünler inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.